Bismillahirrahmanirrahim. Türkmen elindeki esas okullarımızın sevgili öğrencileri. İlkokul 6. Sınıf Matematik dersinin 5. bölümden 2. dersine hoş geldiniz. Umarım herkese faydalı olur. Değerli öğrenciler, ikinci dersimiz yüzdeler ve kesirler. Yüzdeler ve kesirler. Öğreniyorum şıkkından. Yüzde ne demek yani? Yüzde paydası 100 olan orandır. Paydası 100 olan orandır. Örneğin 12 bölü 100 ve %12 olarak yazılır. %12 olarak yazılır. Yüzde sembolü bu şekilde %12 olarak yazılır. Şimdi sağlamasını yapıyorum. Birkaç sorularımız var. Sağlamasını yapıyorum. İki sorum var. Birinci ve dördüncü soru. Bizden istediği iki soruda basit kesir veya kesirli sayı şeklinde yazınız. Basit kesir veya kesirli sayı şeklinde yazalım. Şimdi birinci sorumuz %20. %20. Bu şekil yazılı. 20 bölü 100. 20 bölü 100. Sadeleştirme varsa yapalım. Tabii ki ikisi de ortak böleni var. O da 20'dir. 20 bölü 20 1. 100 bölü 20 5. Bu basit şekilde yazıldı sonucu. Geçelim diğer sorumuza. Dördüncü soru. %250. %250. 250 bölü 100. Bölü 100. Şimdi sadeleştirme varsa yapalım. Önce 0, 0'dan 25 bölü 10. İkisinin ortak böleni var. İkisinin ortak böleni var. O da 5 eşittir yani. 25'te kaç 5 var? 5. 10'da kaç 5 var? 2.
Onda kaç 5 var? 2. İkisini 5'e böldüm. Şimdi burada kesirim bileşik kesir. Kesirli sayı yapalım. O zaman pay paydadan büyüktür. Yani bütün alabilirim. Kaç bütün alabilirim? 2 tam. 2 bütün veya ne kaldı burada? 1 bölü 2. 1 bölü 2. Biz bildiğimiz gibi kesirlerde payda payda eşit olursa bir bütün olur. Yani 2 bölü 2 olduysa bir bütün olur. O zaman burada kaç bütün alabilirim? Tam sayı alabilirim. 2 tam sayı alabilirim. O zaman 2 tam 1 bölü 2. 1 bölü 2. Bu şekilde iki sorunu da çözdük. Geçelim diğer sorularımıza. Değerli öğrencilerimiz, şimdi gelelim diğer şıkkımıza. O da sağlamasını yapıyorum. Burada kitaptan 4 soru ele aldım. 5. soru, 8. soru, 13. ve de 16. soru. 5. soru ile 8. soru bu şekilde ondalık kesir şeklinde yazınız. Ondalık kesir şeklinde yazınız. Sorumuz yüzde oran şeklinde ondalık kesire çevirmemiz gerekir. Şimdi 5. sorumuz %3. %3 ondalık kesir şeklinde yazılırsa, yani virgülden sonra 2 basamak gerekir. Virgülden sonra 2 basamak gerekir. Şimdi sayım 3'tür. 3 kaç basamaktır? Bir basamak. O zaman %3 olması için ondalık şeklinde 1, 2. İkinci basamak olmadığı için 0 yazarım. Sonra virgül, tam sayı olmadığı için bir 0 daha. Yani 0 tam %3. 0 tam %3. Neden bu şekil oldu? Çünkü ondalık kesirde virgülden sonra basamak sayısı sayılır. Bu da %3. Yüzde olduğu için yani virgülden sonra 2 basamak olur. Çünkü 100'ün 2 sıfırı var. Sayım da bir tek basamaktı. 3. O zaman olmadığı sayı yerine 0 koyalım. Şimdi burada 8. soru %264. 264'ü yazdım. 264 yazıldı. Şimdi yüzde virgülden sonra 2 basamak gerekir. O zaman 1, 2 virgül.
Yani sonucum ne oldu? 2 tam %64. 2 tam %64. Bu şekilde çözülür. Diğer sorumuza gelelim. Yüzde oran şeklinde yazınız. Yüzde oran şeklinde yazınız. 13. soru. Yani sorumuz ondalık kesir şeklinde. Biz yüzde oran şeklinde yazalım. Bu şekilde. 0 tam onda 6. Tabii ki önce ondalık kesire çevrilir. Ondan sonra paydası 100 olması gerekir. Paydası 100 olması gerekir. Şimdi kesir yazılırsa ondalık sayımız onda 6. Yani payda 10'dur. 6 pay yerinde. 10 bölü 6. Ondalık şeklinde 0 tam onda 6. Şimdi bu yüzde oran şeklinde yazarsam önceden payda bizde 100 olması gerekir. Payda 100 olması gerekir. Bu 10'du. Ne yapmam gerekir? Çarpı 10 100 olur. O zaman çarpı 10. Peki payda 10'a çarpıldıysa paya ne olur? Aynı şekilde pay 10'a da çarpılır. Pay 10'a çarpılır. Eşittir. 10 çarpı 10 100. 6 çarpı 10 60. Yüzde oran şeklinde yazarsam sembolü pay yukarıda ne varsa o yazılır. 60. Yüzde 60. Diğer sorumuza gelelim. 16. soru. 7 tam %25. Kesir şeklinde yazarsam 7 tam kesir yüzde. Bak yüzde burada 10'da 6 idi. Burada %25. Yani payda 100'dür. Payda 100'dür. %25. 25 pay yerinde yazılı. Bu şekilde. Şimdi yüzde oran şeklinde yazmam için bileşik kesir olması gerekir. Paydası 100 olması gerekir. Şimdi tam sayıdan kurtarmam ne şekil olur? Tabii ki iki yöntem var. Toplama yöntemiyle bir de bileşik şekle çevirmek yöntemiyle çarpıyla ve artı. Şimdi kuralımız da var. Payda çarpı tam sayı artı pay. Geçenlerde bunu aldık. Bölü payda. Payda çarpı tam sayı artı pay. Bu şekilde 100 çarpı 7 700 artı 25 725. Yüzde oran şeklinde yazarsam önceden sembolü, sonra yukarıda payın yerinde hangi sayı varsa direkt yazılır. 725. Yüzde 725. Bu şekilde sorularımızı çözmüş olduk. Geçelim diğer şıkkımıza. Değerli öğrenciler, şimdi gelelim diğer şıkkımıza. O da anlatıyorum şıkkı. Burada tabii ki bir tek sorumuz var. O da 3 bölü 25 kesrinin yüzde oranını nasıl bulabilirim? Yüzde oranını nasıl bulabilirim? Şimdi bizde kesir 3 bölü 25. Her zaman yüzde yazmak için kesirimiz paydası 100 olması gerekir. O zaman 3 bölü 25, bu kesiri paydası 100 olması için ne yapmam gerekir? 25'i 4'e çarpmam gerekir. 25 çarpı 4 100 olması için. Payda 4'e çarpılırsa o zaman pay da aynı şekilde 4'e çarpılır. Eşittir 12, 3 çarpı 4 12, 25 çarpı 4 100. 4 bölü 4 tüm kesirleri paydaya ne yapsam paya da aynısı olur. Paya ne yapsam paydaya aynı olur. Bu şekilde bilmemiz gerekir. Şimdi %12, %12, %12 bu şekilde cevabımı yazabildim. Şimdi geçelim diğer şıkkımıza. O da çözüyorum şıkkı. Çözüyorum şıkkında birkaç soru var. İlk iki soru, ikinci ve dördüncü basit şeklinde yazınız. Yani bu yüzde oranını basit şekilde bizden yazmamızı istiyor. Şimdi %50 yani 50 bölü 100. 50 bölü 100. Şimdi sadeleştirme tabii ki var. İkisinin arasında ortak bölen 50'dir. Ortak bölen 50'dir. O zaman eşittir 50 bölü 50 1, 100 bölü 50 2.
50 bölü 50 1, 100 bölü 52. Bu şekilde basit kesir şeklinde yazıldı. Diğer sorumuz ise dördüncü soru. %460. %460. Şimdi sadeleştirme yapsam önceden sıfırları alayım. 46 bölü 10. 46 bölü 10. İkisinin ortak böleni 2'ye bölüm. 2'ye böldüysem 2 eşittir 23 bölü 5. 23 bölü 5. Şimdi pay paydadan büyüktür. Yani bütün alabilirim. Tam sayı alabilirim. Kaç tam sayı alabilirim? Payda 5 ise 23'te kaç 5 var? Tabii ki 4, 5 var. O zaman 4 tam 3 bölü 5. 4 tam 3 bölü 5. Bu şekilde burada değerli öğrenciler önce 0'ı aldım. Sonra 2'ye böldüm. Öğrenci düşünebilir, olabilir ben hemen hocam 20'ye bölsem, hemen 20'ye bölsem sonuç bu olur. Sonuç da 23 bölü 5. Yani 100 bölü 20 5. Yüzde kaç 20 var? 5. 460'da kaç 20 var? 23. İstersen de bu şekilde yapabilirsin. Dediğimiz gibi matematikte çözüme birkaç yollar var. Hangisi kolaysa onu yapabilirsin. Şimdi geçelim diğer şıkkımıza. Değerli öğrencilerimiz, şimdi gelelim çözüyorum şıkkından soruları tamamlayalım. İki sorumuz var. 6. ve 8. Bu iki soruda ondalık kesir şeklinde yazınız. Ondalık kesir şeklinde yazmak bizden istenir. Şimdi %28, %28. Ondalık kesirde yani virgüllü kesir <clears throat> 28 yazıldı. Yüzde virgülden sonra kaç basamak olması gerekir? 2. Çünkü 100'ün 2 sıfırı var. 1, 2. Yani virgül burada olur. 0 tam sayı. 0 tam sayı. 0 tam %28. %28.
Şimdi yüzde 346. 346. Ondalık kesir şeklinde yazarsam 100'ün 2 sıfırı var. Yani virgül 2 basamak bu sola olur. 1, 2, virgül. 3 tam yüzde 46. 3 tam yüzde 46. Bu şekilde bu iki sorumuzu çözmüş olduk. Gelelim diğer sorulara. 11. 12. 13. 18. soru. Şimdi bu sorularda yüzde oranı şeklinde yazınız. Yüzde oranı şeklinde yazınız. <clears throat> Yani bu şekilde. Bu şekilde bizden yazmak ister. Şimdi 2 tam 1 bölü 4. 2 tam 1 bölü 4. Birleşik kesir şeklinde yazacağım bunu. Tabii ki 2 tam geçen defa 700 sayısında gösterdim. Toplama işlemi de ne olur? O yöntemle olur, bu yöntemle de olur. Payda çarpı tam sayı artı pay. Payda çarpı tam sayı artı tam. Yani iki yöntem de olur. Hangisi kolaysa öğrenci onu yapabilir. Şimdi 4 çarpı 2 8 artı 1 9 bölü 4 bölü 4. Şimdi bu 4 yüzde olması için neye çarpılır? Tabii ki 25'e. Çarpı 25. Payda 25'e çarpılırsa o zaman payda aynı 25'e çarpılır. Eşittir. 100 4 çarpı 25. 9 çarpı 25 kolay bir sayıdır. 9 kere 25 10 defa 25 olursa 10 defa 25 olursa 250 yapar. O zaman bu 9'dur. Bir 25 alırsam yani 225. 225. Zor olursa yan tarafta alt alta çarpma işlemi öğrenci yapabilir. Ama kolay bir rakam. 9 çarpı 25 225. Şimdi yüzde oran şeklinde yazarsam ne şekilde yazılır? 225. Bu şekilde yazılır.
Geçelim 12. soruya. 6 tam 3 bölü 10. 6 tam 3 bölü 10. Bileşik kesir yapalım. 10 çarpı 6 60 artı 3 63. Şöyle yaparsam da hatırlatmak için olabilir, öğrenciler unutmuşlar. 10 çarpı 6 artı 3. Geçen derslerde bunu aldık. Eşittir 10. 10 çarpı 6 60 artı 3 63. Şimdi payda 10'dur. Yüzde oranı yazmak için payda 100 olması gerekir. O zaman çarpı 10, payda aynı 10'a çarpılır, eşittir 100, 63 çarpı 10 630. 630 bölü 100. Şimdi yüzde oran şeklinde yazabilirim. 630. Yani yüzde sembolü yazılır. Direkt payda pay sayısı yazılır. Şimdi geçelim 13. soruya. 13. soru. 0 tam 10'da 9. Kesir şeklinde yazarsam 9 yani bölü 10. 9 bölü 10. Neden kesir şeklinde yazdım? Çünkü yüzde oranı bizden istediği için o zaman kesir şeklinde yazalım, payda 100 olsun. Payda 100 olsun. Şimdi burada payda 10. Ne şekilde 100 olur? Çarpı 10. O zaman pay aynı 10'a çarpılır. Pay aynı 10'a çarpılır. Eşittir 100. 9 çarpı 10 90. 9 <clears throat> çarpı 10 90. Şimdi sonucum %90. %90. Kolay bir sorulardı. Şimdi geçelim 18. soruya. 8 tam %20. Kesir şeklinde yazarsan 8 tam 20 bölü 100 eşittir. Tabii ki tam sayı olmaz kalsın. O zaman bileşik kesir olur. 100 Aynen burada ne şekilde yaptım? Geçen soru toplama işlemi yaptım. Şimdi burada bu yöntemle yapıyorum. 100 çarpı 8, 800. Artı 20, 820. 820. Bölü 100. Yüzde oran şeklinde yazarsam 820. 820. Bu şekilde dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese başarılar dilerim. Hoşça kalın.